Arkadaşlar.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bütün kızlar toplandık.
Toplandık, toplandık.
Tamam kardeşim, biraz delikanlı ol, delikanlı oyun oynuyorsun.
Allahu Ekber kaç.
Koş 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 koş.
Uy, öldüm lan.
Aa çok vurdum. Çok vurdum. Çok fazla vurdum. Ya sen ölürsün, ben intikamını alırım. Hop, Deagle'ı aldım. Berkay öldü arkadaşlar. Zaten bir saatlik yanımda takılmaya gelmişti.
Benim kendime saygım var. C S G O oynayamıyorum ben.
<laughs>
Oğlum adamlar Valorant oynar. Gayler gider C S G O oynar.
Lan bırak palavrayı. Bak burada. Gördün mü abini? Sen... Oy! Aa çözdüm lan. Hadi lan. Hadi.
Çözdüm Allah.
Abi senin.
Ayakkabından su içilir.
Hoş geldin Berkay.
Hoş buldum Batu.
Ya Berkay gitmişsin, leblebi silahını almışsın. U M P mi oynanır ya? Hadi Berkay sendeyiz. Bak birine altmış üç vurdum.
Oğlum sus lan bak.
Abi kimlerle oyuna girdik ya hocam? Lan vursana. <laughs> C S G O oynayamayan adam ya. Neyse bir beş yedi çekeyim. Berkay hoş geldin.
Hoş buldum Batu.
Lan dört bin beş yüz lira param var. Bize bir M dört almıyorsun. Aa long.
Batu seyret şimdi bak şov yapacağım. Şov. Evet arkadaşlar. Şimdi Berkay'ın gerçek oynayışını görecek erkek.
Gerçek erkek oynayışı. Yap bakayım abine bir erkek oynayışı. Ya. Aaaa!
Ya.
Birader dünyanın en rezalet takımıyla şu an karşı karşıyayım ya. Haydi Berkay. Aa! Ha şimdi biz midden bakamayacak mıyız? Yo bakabiliyoruz.
Tam ben
Abi bir bana birisi göstersin bakayım kendini.
mal adam lan bizimki.
Oo, on dört canım kaldı. Ne oluyor? Lan görmedim görmedim görmedim. Ama iki kişi aldım yine. Berkay bir kill maşallah akıyor. Ben demek ki o adama vurmuşum şortta bak. Adam yapma ya.
Yapma ya.
Berkay bize bir anlamlı bir söz söyler misin?
Ben daha okumadım. Size bir anlamlı söz hemen söyleyeyim. Bir gün bir fare... Bekle söyleyeceğim bundan sonra. Adam olmam lazım.
Yani Kasımpaşa. Oo Berkay oynamayı biliyorsun ha. Bak buradan City'ye atlıyorum falan. on bir bin beş yüz elli liram var. Mezara mı götüreceksin oğlum bu parayı? Bize bir şeyler al lan.
Birader bir gün bir idam mahkumu var.
Eee?
Ya yalvar yakar padişaha gidiyorlar. Yok diyor bu adam ölmesin ölmesin. Padişah diyor ki ben bu adamı öldüreceğim. Allah dur ulan feleğim şaştı. Ya birader burada bir hikaye bile anlatmıyorlar ya. Neyse.
Ay nasıl vuramadım? E abi.
Yok öldüreceğim de öldüreceğim. Sonra bir gün padişahın böyle bir artık gücüne mi gitmiş bir şey oluyor. Padişah diyor ki mahkumu çağırın. İdam şeyini kaldırıyorum demiş, hükmünü. Ya demiş mahkum seviniyor ediyor. Padişah diyor ki kararımdan vazgeçtim, seni kaza oturtacağım.
<laughs> Komik mi oğlum? Ben niye güldüm lan? Öldüm lan ben. Abi ben bu kadar berbat oynayan adam görmedim.
<laughs> Tamam, biri şortta. Şortta diyorum. Biri longta.
Lan dur. Uy oy oy dur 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 abicim abicim bir durun.
Lan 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 tamam. Oğlum
Oğlum beni niye tek bıraktınız?
ya mal mı bu adam ya?
Hocam bunlar var ya çok fena vuruyor. Yüzde yüz hile bunlar ya.
Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır.
Oğlum sen yanlış yapmamışsın. Doğru yanlışmış ya.
Yapma ya.
Yapma ya. Buradan benim değerli takipçilerime ne söylemek istersin Berkay?
Arkadaşlar lütfen kanala abone olun. Videoları izleyin.
Yani Kasımpaşa.
Allah bazı insanlara bazı oyunlarda bazı yetenekler vermiş. Bazı oyunlarda ise bazı yeteneklerini vermemiş. Ya abi!
Otursana bunu.
Birader tam böyle molotofu aldım böyle. Tutuyorum abi.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha. Nerede dayı?
Fırlatacağım. Sen gel A W P bana beni vur. Arkadaşlar Berkay bugün on beş kill alır. on beş dedi. on kill alırsa, on kill alırsan ne alayım sana?
Magnum. Batu altı oldum vallahi, son dört kilim.
on iki yapalım ya.
Aa, sözünden dönen adam değil oğlum.
Aa, aa. Hayır ben adam mıyım dedim zaten.
Orası onu.
Sen niye benim adamlama laf ediyorsun? Sen bana adam diyemezsin.
Temel akşam eve gitmiş, bakmış Fadime evde yok. Yarım saat sonra Fadime gelmiş, Temel'e sormuş. Neredeydin Fadime'm? Güzellik salonuna gitmiş idim Temel'im. <laughs> Peki ne oldu saat sıra gelmedi mi? <laughs> Güzelmiş birader. <laughs>
A few moments later.
Temel doktora gitmiş. Doktor Temel'in sırtını dinleme cihazı dayamış. Nefes al bırak. Nefes al bırak diye muayeneyi tamamlamış ve muayene ücreti yüz T L demiş. Temel yüz T L'yi çıkarmış. Doktorun burnunu uzatmış. Kokla bırak. <laughs>
Nice hocam. Oha Berkay yedi kill yapmışsın lan.
üç kaldı Batu, sen benim aklımı hazırla.
Allah'ım inşallah yeniliriz bir an önce de sen de kill alamazsın. Oha birader.
Ulan ne güzel vurdu yalnız ya. Vallahi benim de ölesim geldi. Ölüm, ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı göze almışım. Ben.
Berkay sana bir mikrofon versek var ya toplumun başını ağrıtırmışsın demek ki ya.
Oy aman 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 gülübük, zengin olduk gülübük.
Gitti bak. Yine günlük rutin şakamı yaptım.
Hayır hayır hayır. Baba Batu Bey sikiz, ölme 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 ölme.
A few moments later.
Ya Berkay on bir kill yapmışım be, ayıptır be birader be.
Batu sen gittikten sonra adamı bir koymuşum havada. Ben onu yaptım.
Zaten ben gidince yaparsın aynen. Arkadaşlar oyunun sonuna doğru bir internet kesintisi yaşadım. Bir daha girdim, bir daha çıktım. Attı beni. Tuhaf bir sorun oldu. Berkay on bir kill aldın kardeşim.
on bir mi on iki değil miydi oğlum?
on iki mi? Ben en son baktığımda on birdi.
on iki be birader be.
Neyse sana bir...
Magnum artık geldi.
Neyse arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum Berkay.
Vallahi bir şey söylemek istiyorum. Batu habire oyundan düştü gitti. Sonradan zevkli olmadan başlarında çok keyif aldım.
Yok ya birader.
İlk başta baktım gelemedim. Sonra hep başlamaya başladım.
Ay.
Son iki oyun. Zaten tüm killerim orada.
Sana duygularını sormadım ki bir şey demek istiyorum. Oğlum harbi senin bir mikrofon verseler bütün halkın canına sıçacağım.
O sen ne diyorsun oğlum benim baş görevim o zaten. Kendimden bıktım.
Ya sonunda bir bağlantı sorunu.
Neyse birader video bu kadar arkadaşlar. Hadi gidin ya.